Medyada kaybolmayın. Interpress bin dokuz yüz kırktan beri yanınızda.
Ahmet Bey, müjdemi isterim.
Tüm Bak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi.
Sınıf ortamında öğrencilerin derse odaklanmaları önemlidir. Astronot'la önceden konuları öğrenen öğrencilerin dersi pekiştirmesi daha kolaydır. Siz de çocuğunuzun başarısını arttırmak için Astronot'tan destek alın. Öğrenciler artık yanlarında öğretmen olmadan eksik kalan derslerini astronot nokta com nokta tr ile tamamlıyor. Ev rahatlığında eğitim ortamı sunan Astronot'la ders saatleri esnek hale geliyor. Ve çocuğunuz istediği yerde, istediği zamanda derslerine eğlenerek çalışıyor. Çocuğunuzun geleceği için astronot nokta com nokta tr size bir tık kadar yakın.
Öğrenmenin kısa yolu astronot nokta com nokta tr.
Güvenliğiniz sizin elinizde. Doğalgaz dahil tüm fosil yakıtların tam yanmaması sonucu ölümcül etkileri olan karbon monoksit gazı ortaya çıkar. Böyle bir durumla karşılaşmamak için temiz hava girişini sağlayan menfezlerinizi asla kapatmayınız. Doğalgaz dağıtım şirketinin bilgisi dışında tesisatınıza kesinlikle müdahale etmeyiniz. Yetkisiz kişilere müdahale ettirmeyiniz. Kombi, şofben gibi cihazların bakımını her yıl mutlaka yaptırınız. Güvenli bir baca çekişi sağlamak için bacalarınızı her yıl yetkili firmalara temizletiniz. Unutmayın, doğru kullanıldığında doğalgaz çok güvenli bir yakıttır.
Yeni bir program tam zamanı ile karşınızdayız. Dünya gündeminin konuşulmayan yönüyle ilgili önemli konuları konuşacağız bu, bu ilk programımızda. Elbette ki derin konuları konuşmak için derin bir konuğum var. Uluslararası Stratejist İletişim Ajansı Başkanı, Wizard Yayın Evi Başkanı, on sekiz Saniye Prodüksiyon Şirketi Başkanı, Red İstanbul e, Tasarım Stüdyosu Başkanı, V B R Reklam Ajansı Başkanı, e, Sayın Ertan Özyiğit, daha sayamadıklarım var mı? <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya şimdi şöyle tabii. Ee, çok işi bir anda yapmaya çalışıyoruz ama inşallah ayağımız uğurlu gelir senin programına. Tam zamanında geldik, tam zamanında yayına başladık.
Hoş geldiniz.
Ee, şimdiden hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Tabii programımızın özelliği başarı hikayeleri ama bu başarı hikayeleri içe, içerisinde tabii e, konuğumun başarı alanındaki e, dünya görüşünü de öne koymak istiyoruz ve dolayısıyla konuklarımız da izleyicilerimiz de bu yönde belki e, bir katkımız olur diye düşünüyoruz.
Evet. Evet.
E, tabii birçok programda e, programların e, oldu. Hani bu arada müsaade ederseniz ben hani dostluğumuza istinaden e, biraz böyle e, Ertan diye hitap etmek istiyor, istiyorum.
Evet. Çok çok sevinirim. Tabii tabii çok sevinirim.
Ertan'cığım bu e, birçok programlara konuk oldun ama böyle çok gizemli şeylere de girdin ama girmediğin daha anlaşılmayan şeyler de var. Bu mesela reçete hikayesi, Horus'un gözü hikayesinden başlayalım mı hayat hikayesinden önce?
Yani başlayalım istersen. Şimdi tabii bana çok sorulan sorular var. Bir kere hayat hikayelerinden bir tanesi şu: buradan nasıl başladım bu işlere? Ya işte çocukluktan başlayan şeyler, merakla ilgili konular. Ama tabii bir iletişimci olduğumuz için iletişim en önemli boyutlarından bir tanesi de sembol bilimi. Ee, semboller o kadar çok hayatımızda bizi yönlendiriyor ki. Şimdi örnek verelim. Ee, yüzüğüne bakalım. Yüzüğün varsa evlisindir demek. Basit semboller.
Evet.
Atıyorum yüzüğün gümüşse e, İslam'a daha yakın olabilirsin mesela. Ee, böyle semboller bizi yönlendiriyor. Aslında bu sembollerin hepsi de bize daha sonradan verilmiş, bizim tüketmemiz için oluşturulmuş aslında semboller. Bu neyi sağlıyor? Hayatımızı formatlamaya sağlıyor. Peki bununla ilgili ne yapıyorlar insanlar? Örnek verelim. Bahsettiğim konu aslında ilginç bir konu.
Evet.
Herkesi de çok enterese, enterese eden konulardan bir tanesi. Şimdi yüzde bugünkü rakama göre yüzde doksan dokuz nokta beşi Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Çok güzel. Ee, ne kadar doktor var? İşte binlerce doktor var, hizmet ediyorlar. Doktorlara verilen ve antları sonucunda verilen bir reçete yazma şeyi var, yetkisi var. Fakat eskiden gelen bir geleneği devam ettiren doktorlarımız var. Bu doktorlar aynı zamanda birçoğu da Müslüman doktorlar. Şimdi biz e, Müslümanlar olarak bir şeye başladığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim diye başlarız. Yani çok kabaca sembol olarak çiziyorum. Şöyle de göstereyim. Ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama. Yani Bismillah diye başlayalım.
Evet.
Şimdi bir işe başlarken sembol olarak Bismillah diye başlarız. Fakat bize yerleştirilmiş, aklımızı oynayarak yerleştirilmiş bir sistem var. O da nedir? Bir reçetenin en başına R veya R P diye başlarlar. Bu ne demek? Recipe veya receipt demek.
Hani Türkçe'de rapor anlamında mı?
Rapor değil de tav- tavsiye ediyoruz. Bu kadar alınız anlamına gelen Fransızcadan ve İngilizceden söyledim bunları. Peki bunun başlangıcı neresi? İsterseniz ben bir tane şey getirdim buraya.
Reçete.
E, reçete getirdim. Çok ünlü birisi. Profesör Doktor Sigmund Freud'un reçetesi. Tam bu köşeye bak, bakacaksanız R P diye başlıyor. Herhalde alıyor değil mi ekran? Öyle tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Evet. Şimdi bu R P'nin anlamı ne? Şimdi çok ünlü bir, biliyorsun eskiden bütün hikaye gizemle ilgili, okültizmle ilgili başlıyor. E, simyacılık bunun arkasından geliyor, arkasından işte şifacılık vesaire vesaire bunların arkasından geliyor. Bu arada da e, şu anki bilime yön açan hem simyacılık, astronomi, e, astroloji gibi kavramlar bugünkü bilimin de yönünü açıyorlar. Peki e, kimdir bu e, sistemi başlatan? Bir daha gösterelim ekranda. Şu R P'den bahsediyoruz.
Reçete sistemini başlatan.
Reçete sistemini başlatan, alınız, tavsiye ederiz anlamına gelen sistem. Galen diye bir adam var tarihte. Yani e, Galeneus'ta, e, Galen'de bulunmuş bir Galeneus diye bir zat var. Bu zat tıp tahsilini Mısır'dan, daha sonra da İskenderiye'de devam ediyor. Fakat bir şeye dikkat ediyor. Ya diyor işte iki tane atıyorum nezle olan hasta var. Veyahut da işte başka bir hastalık. Seyirciler bunu şey yapsınlar, kafalarında çoğaltsınlar. Diyor ki ya, ya ben diyor biliyorum ki bu hastalığı geçiren şey diyor, yani ilaç işte bilmem ne ile bilmem neyi karıştırdığımda yüzde seksenine veriyorum geçiyor, yüzde onu da ölüyor diyor. Demek ki diyor benim dışımda bir etken var. Bu etkenin peşine düşüyor. Bu etken diyor nedir diyor. Diyor ki o zaman bu etken diyor benim elimin dışındaki etken, yani onların anlamında söylüyorum Tanrı'nın etkeni var. İstediğini yaşatıyor, istediğini öldürüyor. Demek ki ben de diyor Horus'un gözü vardır. Ekrana verebilirse yönetmen arkadaşımız, e, Battal'dan rica edelim.
Evet.
Horus'un gözü aslında e, bu değil. Aslında daha ileride yalnızca çizgi olarak olması lazım.
Onu verebilirsek çok iyi olur. Oradan daha net anlatıc- anlatacağım çünkü. Ben de burada bir kağıda çizmeye çalışayım arkadaşlar bul- bulana kadar. Çok kabaca çiziyorum. Görünüyor mu, çok parlıyor mu bilmiyorum ama sevgili kameraman hemen hemen böyle bir şeydir.
Evet. Evet, belli oluyor.
Çok kabaca çizdim.
Evet.
Horus'un gözü. Şimdi ekrana da arkadaşlar verirse e, Horus'un gözünün bundan sonra diyor ki ben reçete olarak eczacıya yaptırmam gerekli işlerin başında demek ki benim elimin dışında bir el var. Onun için oraya diyor Horus'un gözünü çizeyim. Horus'un gözüne bakarsanız R harfini çağrıştırır. Bu R harfi zaman içinde deforme oluyor. İlkin Fransızlar oradan İngiltere'ye geçerek recipe kelimesini alıyor ve bir bakıyoruz ki e, yine gösterdiğim gibi yine hatırlatayım, R P, recipe'ın kısaltılmışıdır. R P veyahut da R olarak yazmaya başlıyorlar.
Hani burada abi
Şimdi ilginç olan şu sevgili Hasan, ya bizim doktorlarımız hepsi Müslüman olmasına rağmen R P veya R yazıyorlar.
ama ne yaptıklarını
Burada da aslında yaptıkları bir putun e, şeyine, öznesiyle başlıyorlar aslında.
farkında olmadan.
Farkında olmadan tabii, bilinçli. Ben de burada hani bir sırrı ifşa edelim diye hani e, olabildiğince anlatmaya çalışıyorum.
Çok önemli bir, bir sır.
Evet.
Biz mesela Müslümanlar olarak e, nasıl ki inandığımız e, doğrular var. Tabii Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin e, sunumuyla nasıl besmele ile her şey başlıyor ve Allah bize nasıl Bismillah'la başlayın diyor.
Evet.
Reçete hikayesinde demek ki o kendi Tanrı, e, hani bizim gücümüzün dışındaki Tanrı diye R P'yi e, çıkarmışlar, düşünmüşler.
Aslında Galenois çok doğru bir şey yapmış.
Bu Evet.
Fakat din ayrıcalığıyla, ayrıcalığıyla başlıyoruz işe. Yani dinler farklı olduğu için. Yani adam puta tapıyor. Yani eninde sonunda Horus'un gözüyle başlaması da daha dolar.
Bunun ilk yazım tarihini biliyor musun?
Ya tabii çok milattan önce işte yani başlangıç herhalde bir iki binler falan olsa gerek.
Ama kimse de merak etmemiştir, değil mi? Yani en azından doktorlarımızın büyük çoğu.
Ya daha sonra devşirildiği için, değiştiği için yani bu e, arkadaşlar veya izleyiciler internetten bir Horus'un gözü diye yazarlarsa sembolik anlamlarına da şekline de baktıkları zaman görecekler ki e, çok benzer bir kavramdır. Yani bakmamışlar tabii, sonuç olarak böyle bir şey var. Biz de bunları ifşa edip hani biraz e, toplumu aydınlatıp ne yaptığımızı, bakın sembolizm çok önemli bir şey.
Ama çok
Yani ben size bir hikaye anlatayım. E, bana tabii çok bildiğin üzere sen çok misafir geliyor oturmaya. E, her cemaatten de insan gelir biliyorsun.
Evet.
Bir gün yani bu bir, bunu tekrar ediyorum ki insanlar giydikleri, baktıkları şeylere dikkat etmeleri lazım. Yani sembolizm o kadar önemli bir şey. Bir arkadaş geldi. Cemaatin ismini söylemiyorum. X bir cemaatten. Kocaman üzerinde bir tam yakasının üzerinde bir X işareti var. Tamam, yanında da ufak bir P işareti var.
E birçok yerde de görüyoruz bu.
Çok yerde görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, gerçekten arkadaşımız beş vakit namazında, niyazında bir arkadaş. E, dedim ki ben bir gün ona, ya dedim niye takıyor, biliyor musun üstünde giydiğin amblemin anlamını, sembolün anlamını? Yok dedi ya işte gittik pazardan aldık. Bakın X P e, Hazreti İsa'nın sembolüdür. Yani Avrupa'ya gidenler eski kiliselere girdikleri zaman X P'yi görürler. Kapıların girişinde vardır. X P diye yazar. Yani onu da hani büyük bir harfle yazalım.
Evet.
Bildiğiniz internette şey bir firmanın çıkarttığı yazılım programı gibi yine ekrana göstermeye çalışıyorum. Böyle X P'dir. Christian anlamında. Bu nedir biliyor musunuz? Bu aslında Hristiyanlara yapılan e, zalimlik sırasında biliyorsunuz e, kapıların önünde X çizerlerdi.
Evet.
Yani ve imza atmasını bilmezdi Hristiyanlar. E, tabii Roma İmparatorluğu imza atamadıkları için X'i kabul ederlerdi. Bunlara da Hristiyan diye böyle bir sembolizmle başladı. Şimdi bu semboli evet.
Ertan, burada bu işaret, bu işaret, özür diliyorum, bu işaretlerde insanın algısına, beynine, e, bilinçaltına bazı noktaları sokup insanları yönetme şeyi var mı bunun altında?
Evet. Ya şimdi tabii bu tabii en önemli konulardan bir tanesi de belki şöyle söylemek lazım.
Yani iletişimci olarak.
Bugün televizyon kanallarında bilhassa çocuklarla ilgili programlarda aileler çok çok dikkat etmesi lazım. Çocukların e, akıllarına bazı şeyler sokuyorlar. Bakın dün bir televizyon kanalında benim dört yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Çok da tatlı.
E, dört yaşında bir kızım var, televizyon seyrediyor.
Maşallah.
E, annesi bana geldi. Dedi ki ya televizyonda çok ilginç bir şey var. Hayırdır dedim. Ya lucifer diye, bakın lucifer diye bir e, üründen bahsediyor.